Şaka abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Miraç arkadaşlar. Bugün okul hocama yansın geceler sözüyle, yani İngilizce hocama yansın geceler sözüyle cümleler kuracağım. Bakalım ne tepki verecek. Şöyle bir iyi akşamlar yazalım. Bilgisayardayım şu an. Mikrofondan da pek göremiyorum. Yazdık bakalım. Gönderdiğiniz mesajlar falan bla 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 diyor. Bakalım ne diyecek. Daha görmedi. İnternet açık, o iyi. Daha demin çevrim içi gördüm, ondan aklıma geldi içerik böyle bir şey yapayım diye. <laughs> Ne diyecek çok merak ediyorum. İyi akşamlar Miraç yazmış. Hocam biliyor musunuz? <laughs> Hocam biliyor musun gece parası son model arabası bitmiyor. <laughs> Hayırdır akşam akşam yazdı. Gözü yazıyor. Şunu atmasaydım keşke, taş gibi oldu. Yine kez kerban yazmışlar ya. Şunu erkenden kopyalayıp da şey yapayım. Şöyle. Bakalım ne yazıyor. Bakalım ne diyecek. Çok merak ediyorum ya. Şimdi şey, oğlum anlamadım ne diyorsun. <laughs> Bakalım ne diyecek ya. Tepki sonunda ne olacak çok merak ediyorum. Yarın okula gelme falan. Karnım guruldu. <laughs> Viskisi, vodkası. Sen ne içtin de? <laughs> Ya. Yazdım bakalım. Viskisi, vodkası, cappuccino tayfası, şekiller Dubai. <laughs> Bayağı sinirlenecek galiba. Bakalım nereye kadar dayandıktan sonra. Şu alayım mı seni gece, ona da biraz daha oraya da geleceğim. Atlayacağım yani birkaç bölüm. Yarın dersimiz var diyor ya. Abo. Yarın gelmeyeyim. Yarın ben okula gitmiyorum. Sabahtan içerik üretirim size. Seninle görüşelim. <laughs> Bakalım biz gibi garibana demli çay ablası. <laughs> Bakalım. Baban da gelsen.
Daha benim rehberini eklememiştim. <laughs> Baba yanında olsun. Kimin dolan yer altında. Şuraya alalım bir de. <laughs> Korkuyorum. Müdürün yanında çay içeriz diyor. Keşke o cüzdanın yerine müdürün yanında diye seviliyordur. <laughs> Yazsaydık neyse. Yedi hep aynı hamburger babası mühendis ol kızı. Sen şuraya atalım mı? Şöyle bir CTRL V yapalım. Babamın telefonun arasında hayatımda. Sizi atalım bakalım. Şuradan alayım mı son gece? Aa bak en sevdiğim. Ama yani bilmiyorum. <laughs> İyi yine dayandı içeri. Sen kimi yapıyorsun? <laughs> Öğretimin oğlunu görmüş daha yeni ya. Bakalım şaka deyince ne tepki verecek. Yansın geceler, kırmızı geceler, bir şey falan nerede? Evet, durumu. Ben olsam öğretmen yerinde bu kadar uğraşmazdım ya. Bırakırdım. <laughs> Şöyle. Şunu da alayım da sonra şaka değil. <laughs> Yeter bu kadar. Yapıştırayım. Abi de rehberine eklememiş ya. WhatsApp resmi bile yok. <laughs> Eklesen hocam bunlar olmazdı. Ben hiç anlamadım ama haklısın. Tamam yarın daha uzun konuşuruz. <laughs> Hocam yazayım şöyle. Bakalım ne diyecek. Şaka yaptım. Video söylemeyeyim ya, videoda olduğumu. <laughs> Daha çok şey yapar. Bakalım ne diyecek şu an. <laughs> Ya. Videodan önce bayağı cesaret aldım arkadaşlar. Böyle yazmayacaktım. Video başlar başlamaz yazayım dedim. Ondan dolayı da şu an <laughs> daha çok heyecanlıyım. Hocam şaka yaptım noktasına gelmediğim için.
Bakalım bir şey yazıyor ama. Aa, yaza kaldı. <laughs> Heh, ne şakası Ne diyeyim lan? <laughs> Arkadaş bir telefon aldı desem ya. <laughs> Dur dur. Hocam yarın konuşuruz, uzatma. <laughs> Uzatma yazmayacağım tabii ya. Hocam yarın konuşuruz. Şu an terledim biraz. Senin ışıktan dolayı yüzüm parladı, terleri daha çok görüyorsunuzdur. Şöyle telefonu şuraya alayım da titreşime giriyor. <laughs> Hocadan mesaj geldikçe. Bakalım. Abo, internet gitti. Telefondan wifi mi gitti lan? Bir dakika. Şöyle koyalım. <laughs> Ne kadar bahtsız bir insanım ya. Lan ya, tam da yerinde gitti ya. <laughs> Bakalım ne olacak. Wi-Fi'nin gitmesi niye böyle bir şey oldu ya? Neyse arkadaşlar, gitsin. <laughs> Zaten biz şaka olduğunu söyledik. Ben yarın konuşacağım. Nasıl terlemişim bayağı ya. Abi şaka maka terlemişim arkadaşlar. Yanında ayna var, oradan baktım. Her neyse, beni izlediğiniz için teşekkürler. Şaka abi kanalına abone olup videoma like atmayı unutmayın.